Evet, annemle birlikte bu anın favori 10 ürününü seçtik. Bunları açıklıyoruz şimdi. Ben başlıyorum.
Sen başla.
Ben bu Valentino, ki Valentino çok benim markam değildir ama ceketi seçtim. Çünkü üzerindekiler böyle David Hockney gibi tatlı, kültürel bak bir şey geldi.
Güzel.
Hoşuma gitti. Hem de siyahın üzerine renkli olması hem böyle sanki sonbahar hem ilkbahar iki sezonda giyebileceğim güzel bir Valentino ceket.
Güzel. Güzel. Her sezonda giyebilirsin.
Beğendim.
Beğendim. Bunu bir de çok çeşitli şekillerde kombinleyebiliriz.
Kombinleyebilirim.
Ben tabii ki beyaz gömlek candır.
Üf, düğmelerin güzelliği.
Beyaz gömlek. Dolabımızda zaten her türlü klasik beyaz gömlek var ama burada şeyini sevdim. Burada da burada da aynı şekilde devam ediyor.
Hem önü hem arkası düğmeli.
Ve kollarının kısa olmasını da sevdim.
Ben de çok sevdim.
Ben bunu kotla da giyerim, bir ceketin içine de giyerim, bol bir A-line etekle de giyerim, her şeyle giyerim.
Kumaş pantolonla da giyersin.
Yani bu bence şu anda girsem dükkandan bunu alır çıkarım.
Çıkarsın. Nedir markası?
Dolce Gabbana.
Çok iyi.
Sen başka bir şey seçtin mi?
Ben bir sürü şey seçtim.
Oo, kahverengi, merhaba.
Prada, Miuccia, Prada'nın 1990'larda bu böyle preppy look'u, yani o Mad Men'de gördüğümüz böyle o reklam ajansı look'larını cool hale getirmeye başladığı dönemden çok cool bence. Bana birazcık büyük ama bedenime olsa ben de bunu çok güzel cool bir şekilde yeşillerle falan kombinleyebilirim mesela ben.
Ben de onu istiyorsan benim Yves Saint Laurent gömleğimle de giyebilirsin diyecektim. Bu sertliği biraz bu volanlar yumuşatır. Biraz yumuşatmak iyi gelebilir asker look'unu.
Aslında bak hiç akla gelmeyen bir şey ama cool olabilir.
Ama bak ne güzel yakaladı.
Varım.
Böyle bir şey yapabilirsin.
Güzel. Saint Laurent'den de beklemediğim tatlılıkta bir şeydi gömlek.
Evet. Evet.